Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yine güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldik. 1 milyon 700 bin TL'ye sahip olabileceğiniz 01 villa. Merkezi konumdayız. Fiyatını baştan söyledim. Sonra altına yorum yazmayın fiyatı nedir diye. 1 milyon 700 bin TL arkadaşlar. Güzel bir araç park yerimiz var. Şu an Hakan'ın girdiği yer hem araç girişimiz hem de yaya girişimiz. Bir iki basamak bahçe kısmından daha aşağıda. Çok da güzel olmuş. Orada bir engelli rampası yapılmış. Çok iyi düşünülmüş. Yani böyle şeyleri düşünmek lazım artık. Böyle basit sadece merdiven yapıp geçilmesi gerekilmiyor arkadaşlar. Ya da oraya demir de konulabilir ama görüntüyü bozuyor. Böyle yapılması çok daha iyi. İnşaat yaparken bunu yapmak çok basit aslında. Ön tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Gerçekten şık. Buraya genelde müteahhitlerin tamamı, çevrede yapan müteahhitlerin tamamı havuz yapıyor. İstenirse havuz yaptırabilirsiniz. İlerleyen zamanda da yaptırabilirsiniz. Artık o sizin tercihiniz. Ön tarafta böyle bir bahçe terasımız var. Güvenlik kamera sistemimiz takılı. Bahçe terasının üstünü kapattırabiliyorsunuz arkadaşlar. Kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir yer. Yaşanabilecek bir yer. Yaz kış oturulabilecek bir yer. Çevremizde de zaten yaz kış oturan insanlar mevcut. Hava biraz rüzgarlı. Bu yüzden sesim inşallah düzgün anlaşılıyordur. Yan tarafta da bahçemiz geniş. İstenirse buradan 1-2 seramik kaldırılarak daha geniş bir bahçe elde edilebilir. Arka tarafta da kullanımınıza hazır bir bahçe alanımız var. Hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Çimleri kaldırıp domates, biber ekilebilir. Böyle bir alanımız var arkadaşlar. Orayı da gösterelim hatta. Depo olarak da kullanabilirsiniz burayı. Böyle bir alan kaldı. Isı pompasının yeri burası. Aslında burayı tamamen kapatıp oda olarak da kullanabilirsiniz. Pardon, depo olarak kullanabilirsiniz. Oda olarak olmaz. Bence eğer Evcil hayvanınız varsa, köpek besliyorsanız buraya kulübe yapabilirsiniz. Ya da iki tane tavuk alıp <laughs> besleyebilirsiniz. Olabilir yani. Olmayacak şeyler değil bunlar. Çevre buna müsait, yer buna müsait. İnşaat çok güzel. Merkezi konumdayız. Şuradan yürüyerek liman yoluna ulaşabiliyorsunuz. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüme mesafesinde. Ama Altınkum'a uzak arkadaşlar. Altınkum'a burası 4-4,5 kilometre. Yürüyerek gidemezsiniz. Bunu söyleyelim. Bazı yerlerde görüyorum işte 3 kilometre diyorlar, 2 kilometre diyen var. Ama değil, değil. Bunun daha önce açıklamasını yapmıştım. Kuş bakışı olandan bahsediyor arkadaşlar ama hiçbirimiz kuş değiliz, uçamıyoruz. Girdiğimizde güzel bir koridorumuz yapılabilir. Nasıl yapılabilir? Her zaman söylediğim gibi basit bir şekilde şuraya bir kitaplık konularak salonla koridor ayrılabilir. Burada güzel bir vestiyerimiz var. 3 kapaklı. Yani boyu kısaları düşünmemişler tabii burada ama benim ulaşmam biraz zor. Gayet güzel, şık bir dolap. Ana giriş kapımız salona açılıyor. Ancak salonda da arkadaşlar böyle bir alanımız var. Rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabileceğiniz bir alan. Ayrı mutfaklı burası. Buraya da bir tane hayvan girmiş. Bunda böcek girmiş. Çıkartalım, yazıktır. Şöyle açık bırakalım, kendisi çıkar. Güzel bir alanımız var arkadaşlar. Buraya da böyle bir dolap yapılmış. Aslında kullanılabilir diye konulmuş. Yani rahat, güzel, kullanışlı. İstenirse bu buradan kaldırılır. Eğer eşyaları buraya koymak isterseniz televizyon ünitemiz orada kalmış. Şurada da bir sabit cam var. Mesela bu benim çok hoşuma gitti. Sabit cam var, çok hoşuma gitti. Genelde bunu ikinci katlarda görüyoruz. Ama alt katta sabit cam çok güzel. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. Filmli cam buradan dışarısı çok rahatlıkla gözüküyor. Burada da televizyon ünitesi için yer bırakılmış. Karşıda da televizyon ünitesi için yer bırakılmış. Bunlar önemli arkadaşlar. 3 tane priz var burada, 3 tane orada. 6, 7, 7, 8 tane priz var her yerde. Merdiven altı lavabo, artık oraya bakacağız en son. Burada da bir mutfağımız var. Bu helikopter böcekleri galiba Hakan. Bak. Açalım da gitsin. Yazık ya. Hayvan içeride kalmış. Sağa sola çarpıyor. Neyse <laughs> biz işimize bakalım. Gayet güzel bir mutfağımız var arkadaşlar. Aydınlatma sistemine bayıldım. Gerçekten çok güzel, çok şık, gösterişli bir aydınlatma olmuş. Gri, antresit gri dolaplar var. Üst taraflar parlak beyaz. Gayet güzel olmuş. Kullanışlı. Eksikler var. Eksikler var. Ne eksiği var? İşte musluklar takılacak. Duşakabinler takılacak. O kadar. Bir de şu pencereye bayılıyorum ben. Şimdi cam takılmadı daha ama şu pencereye bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yani büyük pencere yerine böyle ufak pencereler kullanmak çok daha mantıklı. Buradan arka bahçeye de çıkışımız mevcut. Zaten çevrede çokça villa tanıttık. Size tanıtmaya da devam edeceğiz. Kapılar mat beyaz, kulpları yine metalik renkte ve merdiven altı. Tabii klozet gelecek buraya. Eksikler var demiştik.
Lavabo olarak değerlendirilmiş. Bu arada arkadaşlar tapu işlemi olan arkadaşlarımız, bunu her videoda uyarıyorum. 15 gün sürüyor. Bir tane işlemimizi 20 gündür alamadık. Buna göre gelin. Kimse mağdur olmasın. Kimden ev aldıysanız alın. İşlemler geç çıkıyor. Orta katta iki tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Korkuluklar takılacak, yerleri hazır. Merdivenden çıktık. Karşıda çok geniş bir odamız var arkadaşlar. Gerçekten oda çok geniş. Aslında lazer metreyle ölçebilirdik ama getirmedik. Yanımızda değil. Gayet güzel, kullanışlı bir odamız var. Burada bir balkon var. 30 metrekare civarlarında vardır arkadaşlar burası. Pardon, 30 metrekare diyorum. 20 metrekare civarlarında. Bir de balkon var. Balkon da çok şık aslında. Şu taş kaplamalar çok güzel gösteriyor evi. Balkon da çok güzel. Yani buradan göstereyim mesela. Şurası hemen şu sitenin ön tarafından yürüyerek liman yoluna çıkabiliyorsunuz. Tabi deniz görmüyor. Terastan görme ihtimali yüksek. Gayet güzel, kullanışlı. Diğer odaya bakmadan önce banyo lavaboyu göstereyim arkadaşlar. Duşakabin takılmış buranın. Klozetleri eksik. Yani böyle geniş bir banyo lavabomuz var. Gördüğünüz gibi boydan boya, duvardan duvara duşakabin takılmış. Eğer oturmakta kalkmakta zorluk yaşıyorsanız bunun önemi çok büyük. Önemi çok büyük. Böyle iki kapaklı olunca o olmuyor. Yani tek kapaklı olması gerekiyor. Normalde bunu özel yaptırmanız lazım. Ama burada yapmış arkadaşlar. Güzel geniş bir odamız da burada var. Burası diğerinden biraz daha küçük. Güney cephe olması avantaj bu odanın. Burayı çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kat kaloriferinden bahsettik. Isı pompası takıp kullanabilirsiniz bunu. Doğalgaz Didim'de yok. Gelmesi de 20 sene 30 sene içinde muhtemel gözükmüyor. Buraya da bir tane sabit cam bırakılmış mesela. Bu da çok hoş. Merdiven çıkışına. Yani biraz temizliği zor olacaktır onun. En üst katta da arkadaşlar hemen merdivenin karşısında bir tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Gayet güzel bir yer. Burası rahatlıkla şuraya kadar kullanabileceksiniz. Burayı da dolap yaptırın bence. Böyle dolap olabilir. Müteahhit firmayla konuşuruz. Ona da yaptırabiliriz. Siz masraf etmeyin. Böyle de bir şey yapılabilir. Yani fikrimi söylüyorum. Bazıları bu fikirleri seviyor. Kardeşim güzel oluyor söyle diyor. Bazıları da sevmiyor. Hatta bugün müteahhit bir arkadaşımız geldi. Genç bir arkadaşımız. Abi dedi senin yorumlarda görüyorum dedi. İnsanlar yazıyor merdiven altında lavabo olmaz diye dedi. Ben dedi hiçbir villama merdiven altında lavabo koymadım. Sırf o yorumları gördüm dedi. Yani böyle şeyler de oluyor. Ortak kullanım banyo lavabomuz da burada.
Orası da gayet güzel, kullanışlı. Ve bir de terasımız var. Teras çok güzel. Yani buradan deniz gözüküyor ama bunu sizin görmeniz imkansız gibi bir şey. Aslında gözükür de böyle biraz hava şey ya. Ondan dolayı gözüküyor mu? Gayet güzel gözüküyor. Yani daha yakından gözüküyor canlı gördüğünüzde. Ama bu şekilde de gözüküyor. Çevremizde bin sürü inşaat var. Yeni yapılan yerler var. Yapılacak yerler var. Fiyatlar 2 milyondan başlıyor. Emsalleri 2 milyon. Emsalleri 2 milyon TL'den başlıyor arkadaşlar. 1.900, 1.950, 2 milyon civarlarında 1 milyon 700 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. İsterseniz havuz yaptırabilirsiniz. Merkezi konumdayız. Altınkum'a 3,5-4 kilometre mesafede Didim merkeze yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Liman yoluna çıkabilirsiniz. Sağlık ocağına, semt pazarına çok yakın. Bence burayı kaçırmayın. Çünkü çevredeki fiyatlardan daha uygun, daha uygun bir fiyatla alacaksınız. İsterseniz havuzunuzu kendiniz yaptırırsınız. Zaten kendine ait garajı var. Eksiksiz. Burayı da kapattırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar kapatacaktır. Onu görüşmedim henüz. Nasıl olacağını bilmiyorum. 3+1 güzel bir villa tanıttık. 1 milyon 700 bin TL'ye. Kanalımıza destek vermek için arkadaşlar. Çünkü sizin için sabah akşam yeni içerikler üretmek için çalışıyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.